Omikron varyantının en çok görüldüğü İngiltere'den ve koronavirüs kaynaklı ölümlerin en çok olduğu Amerika Birleşik Devletleri'nden son notları aldık. Yurda dönelim. Koronavirüs Bilim Kurulu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın başkanlığında video konferans yöntemiyle dakikalar sonra toplanacak. Gündem elbette ki omikron varyantı. Peki başka hangi konular ele alınacak? Bu soruyu da TRT Haber muhabiri Çağla Gül Tuncer'e yöneltelim. Çağla.
Aslı Noyan, toplantı yaklaşık 15 dakika sonra başlayacak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında bir kez daha video konferans yöntemiyle yapılacak. Bu defa gündem omikron varyantı olacak. Senin de belirttiğin gibi 6 kişide görüldüğü açıklanmıştı. Geçen hafta Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıkladı. Peki sonrasında bu varyantın yayılımı Türkiye'de nasıl oldu? Bu vakalarda nasıl semptomlar gözlendi? Özellikle bu konunun üzerinde durulacak ve şu anda düşüş eğilimi gösteren vaka sayılarına etkisi ele alınacak bilim kurulu toplantısında. Tabii aşılama da önemli olacak. Özellikle bu varyantların önüne geçilebilmesi için aşılama önemli. İkinci doz aşı yaptırma oranı Türkiye'de yaklaşık %82 oranında. Bu oran yeterli değil uzmanlara göre. Bu oranın arttırılması için özellikle bölge bölge aşılama durumuna bakılacak bilim kurulu toplantısında. Ve yerli aşı Turkovac bilindiği gibi şu anda acil kullanım onayı sürecinde. Peki son durum ne oldu? Onay ne zaman verilecek ve ne zaman seri üretim başlayacak? Tüm bu süreçler yine bilim kurulu toplantısında ele alınacak. Dediğim gibi 17.30'da başlayacak toplantı. Toplantının ardından yazılı açıklama yapılacak.